İş Portföy YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Berfu Güven. Şubat ayında da yine piyasalar, ekonomi ve fon dünyasından beklentileri konuşmak üzere karşınızdayız. Şubat ayı bir başladı, pir başladı. Trump'ın tarifeleri piyasalara damgasını vurdu. Elbette veriler, Merkez Bankası kararları, bilançolar ve teknoloji yansımalarını da izliyoruz. İçeride ise ana gündemimizi enflasyon ve faiz indirim döngüsü belirliyor. Şubat ayında manşetimiz belirli olan tek şey belirsizlik ve temkinli duruş. Aya Bakış'ta yine İrem Talaslı ve Aslı Savaşçı ile buluşuyoruz. İrem, Aslı hoş geldiniz. Çok yoğun bir gündemimiz var ve aslında hemen Aslı'ya ba- sorarak başlamak istiyorum.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi gündemi konuşacağız ama özellikle fonlara gelen stopaj artışı herkesin kafasındaki soru işareti. Nedir son durum, bir anlatalım mı?
Ee, şöyle ki son durumda e, zaten mevcutta hisse senedi yoğun fonlarda yüzde sıfır stopajla e, devam ediyorduk. Şu an için hala oradaki durum korunuyor. Yani hisse senedi yoğun fonlarda yüzde sıfır stopaj. E, bunun dışında kalan diğer perakende fonlarda yüzde on beş stopaj geldi. E, biliyorsunuz alternatif fonlarımız da var. Gayrimenkul yatırım fonları ve girişim sermayesi fonları. Burada iki yıla kadar tutan yatırımcı yine bu e, sıfır stopajdan faydalanıyor ama iki yıldan önce çıkan yatırımcı için de yüzde on beş stopaj kesintisi olacak. Fonlardaki e, kademeli olarak hani şu anda örnek olarak para piyasasında yüzde onla kesilen stopaj oranı şu anda yüzde on beş e, oranına çekilmiş oldu bugün itibariyle.
Yani aslında, e, vergi tabii kazanca uygulanıyor. Yani aldığınız, e, fiyata satıyorsanız bir kazancınız yoksa vergi yok zaten. Vergi uygulama sürecinde, e, emri verdiğiniz gün değil, hesabınıza geçen gün baz alınıyor. E, çünkü farklı zamanlarda kademeli, e, artışlar olduğu için stopajda aslında herkesin aldığı dönemi iyice incelemesi gerekiyor ki İş Portföy bütün, e, hesaplarından, e, bütün oranları da paylaştı.
Kesinlikle öyle.
Bu grafikleri de takip etmenizi özellikle öneriyorum. Vergi beyan edilmiyor, kaynağında kesiliyor. Onu da söylemek lazım. Bir de yirmi sekiz Şubat'a kadar, e, bu para piyasası fonlarında minimum yüzde on dips tutma, e, zorunluluğu vardı. Bu bir hareketlilik yaratır mı Aslı, ne dersin?
Bu zaten aslında Kasım sonu gelen otoritenin yaptığı bir düzenleme. Kısa vadeli tahvillerde Kasım başından beri böyle bir hareketlilik görüldü. Ee, çok ciddi bir para piyasası fon büyüklüğü var ve burada bir yüzde on minimum getirdiği bir e, bulundurma zorunluluğu var e, D I Ps'ler konusunda. E, şu an hala devam ediyor aslında biraz daha ilgi ama Kasım'dan Ocak ayına kadar ciddi bir hareketlilik yarattı. Bu fonlara da yansıdı. Muhtemelen biraz daha da bunun devamı gelebilir diye düşünüyoruz.
Peki, fon dünyasını yakından izleyeceğimiz bir ay daha başladı. İrem'e sormak istiyorum mevcut enflasyon, e, verisi ışığında. Şimdi enflasyon raporunu da bekliyoruz. Bu arada biz bu, e, çekimi de üç Şubat'ta yapıyoruz. İzleyicilerimiz ayın hangi günü izleyecek bilmiyoruz ama zaten daha, e, kısa vadeli değil, daha orta vadeli değerlendirmeler yapıyoruz. Bu çerçevede sormak istiyorum. Enflasyon bize önümüzdeki dönem için ne düşündürtüyor İrem?
Evet Berfu, teşekkürler öncelikle. Ee, şöyle ki yüzde beş virgül sıfır üçlük bir aylık enflasyonla karşılaştık Ocak ayında. Piyasalar yüzde dört virgül üçlük bir beklenti içindeydi. Ee, tabii piyasa beklentisinin oldukça üzerinde geldi enflasyon. Ee, burada öne çıkan kalemler de var. İşte sağlık, konut, eğitim gibi oldukça e, beklentiyi aşan e, oranlarda fiyat artışları vardı. Ee, ama bütün olarak baktığımızda dezenflasyon devam ediyor. Yani yüzde kırk dört virgül dört Aralık sonu itibariyle e, TÜFE. Ocak ayında bunun yüzde kırk birlere gerilemesini bekliyorduk. yüzde kırk iki virgül birde kaldı. Dezenflasyon devam ediyor. Ancak aylık olarak biraz yukarı yönlü aştı beklentileri. Merkez Bankası aslında Aralık ayı P P K'sında bununla ilgili bir iletişim de yapmıştı. Yani mevsimsel olarak Ocak zaten enflasyonun yüksek olduğu bir ay çünkü ücret zamları yansıtılıyor, fiyat ayarlamaları yapılıyor. İşte yönetilen, yönlendirilen fiyatlarda değişiklik olunca onlar etkiliyor. Bütün bunlar nedeniyle beş yıllık ortalamada yüzde beş buçuk zaten baktığınızda Ocak ayı ortalaması. Onun bir miktar altında kalmış vaziyetteyiz. Dolayısıyla hani piyasaları biraz hazırlıksız yakaladı. Ama çok da moralleri bozmadı. Çünkü ortalama enflasyonda, yani dezenflasyon devam ediyor. Bunun sürmesini de bekliyoruz açıkçası. Biz birinci çeyreğin sonunda enflasyonun yüzde kırkın altına gerilemiş olmasını bekliyoruz. Yıl sonu tahminimizi de değiştirmedik. yüzde yirmi sekizde koruyoruz biz hala.
Peki bu faiz, yani bu mevcut görünüme göre acaba hangi fonlar tercih edilebilir Aslı, ne dersin?
Ee, burada tabii ki mevcut görünüme göre e, düzenli iç verim sağlayan fonlar e, önemli olacak yatırımcılar için. Yine para piyasası fonları ilk etapta karşımıza çıkan fonlar. Bunlar yatırımcılar için hani önemli fonlar çünkü düşük riskle iyi getiriler elde ediyorlardı. iki bin yirmi dörtte zaten bunun temasını oldukça gördük ve yaşadık ve getiriyi elde ettik. Bizim burada T bir ve I O O fonumuz var. T bir İş Bankası üzerinden yedi yirmi dört alabildiği yatırımcıların bir fon. I O O fonumuz da tefasa açık bir fon. Bir de bunun yanında kısa vadeli borçlanma araçları tarafında ciddi bir hareketlilik oldu demin bahsettiğimiz gibi. Ee, yine İş Bankası'na açık bir fonumuz var. Kısa, da, kısa vadeli borçlanma araçları fonumuz, T I V fonumuz. Faiz politikasında baktığımızda hani şu an bir P P K toplantısı yok. Yine bu fonlarda devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Şubat ayında bir P P K toplantısı yok senin de bahsettiğin gibi ama bir enflasyon raporumuz var. Ee, bir de altı Mart P P K toplantımız var. Ee, bir parça altı Mart'ta da piyasalar hazırlanacak. Ee, İrem ne dersin? Hem yedi Şubat'ta yeni bir şey duyar mıyız hem de altı Mart'ta aynı ölçüde bir faiz indirimi görür müyüz?
Öncelikle yedi Şubat'ta aslında biz çok ciddi bir yenilik beklemiyoruz. Çünkü Merkez Bankası zaten Aralık ayında iki bin yirmi beş yıl sonu ve iki bin yirmi altı için olan enflasyon tahminlerini yukarı yönlü revize etmişti. iki bin yirmi beş yıl sonu tahminini yüzde yirmi bir seviyesine çekmişti ve burada yüzde beşlikte bir belirsizlik aralığı var. Dolayısıyla alt tarafta yüzde on altı, üst tarafta yüzde yirmi altılık bir bant var.
Biz bunun korunabileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi altıda da yüzde on iki olan enflasyon beklentisinin yine aynı şekilde korunmasını bekliyoruz. Burada aylık enflasyona verilen referans zaten hani kademeli olarak kaldırılmıştı. Burada ana eğilimin gerilemeye devam ettiğine vurgu olacağını düşünüyoruz. Merkez Bankası'nın enflasyon gerçekleşmelerini ve işte genel eğilimi göz önünde bulundurarak sıkı para politikası duruşunu sürdüreceği mesajını tekrarlamasını bekliyoruz. Mart ayına geldiğimizde aslında demin de konuştuğumuz gibi biz dezenflasyonun devamıyla birlikte enflasyonun yüzde kırkın altına gerileyebileceğini düşünüyoruz Mart ayında. Tabii şu anda yüzde kırk beşlik bir politika faizi var. İşte yüzde kırkın altına gerilemiş bir enflasyon e, Merkez Bankası'na e, büyük olasılıkla bir iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi için alan açabilir. Ama Merkez Bankası yine e, bir takım mevsimsel etkiler kaynaklı olabilir ya da işte yurt dışındaki gelişmeler kaynaklı olabilir. Dezenflasyon eğiliminde biraz yavaşlama görürse bu iki yüz elli baz puanlık indirimi belki aşağı yönlü revize etmeyi de düşünebilir tabii ki.
Peki şimdi altı Mart öncesi e, mesela hissede pozisyon almak isteyen yatırımcılar için Aslı ne önermek gerekir fon olarak?
Zaten bizim hani iki bin yirmi dörtte de iyi performans gösteren T iki fonumuz e, olabilir. Hisse senedi yoğun fonumuz. E, yani baktığımızda endeksin üzerinde getiri sağlayan aktif yönetilen bir fon. Onun dışında daha sürdürülebilirlik temasına yatırım yapmak isteyen yatırımcılara ve yine aktif olarak da yönetilen bir fon olan biyo fonumuz olabilir. E, bunların zaten artık takasları T artı bir, T artı iki yatırımcıların da çok sevdiği fonlar olduğu için çok bilinir vaziyette. E, madem stopajları da konuştuk, sıfır stopajla şu anda zaten bu fonlara yatırım yapabiliyorsunuz. E, onun dışında bizim yeni çıkan bir fonumuz daha var. Mutlak getiri hedefli hisse senedi yoğun fonumuz var. Serbest fon. Nitelikli yatırımcılar e, bunu alım satım yapabiliyorlar. T artı bir, T artı iki e, takaslı yine işlem görüyor. Tabii burada direkt hisse senedi yatırımı üzerinden e, düşünmemek lazım. Çünkü fonun içindeki varlıklar yüzde seksen hisse olmasına rağmen gidip kısa pozisyonlarla fon kendi içinde içsel getiriyi sağlamaya çalışıyor. E, bir aylık mevduat endeksini baz alıyor karşılaştırma ölçütü olarak. Biraz böyle temkinli olmamız gereken aylarda bakabileceğimiz bir fon. E, M G B diye bir kodu var fonun. E, yani buna da yatırım olarak, alternatif olarak bakabiliriz hisse tarafında. Hisse senedi pozisyonlarından da konuşuyoruz, fırsat olabilir diye, ama onun dışında bizim orta vadeli borçlanma araçları fonumuz da var. Bu aslında biraz faiz düşüş patikasında yatırımcıların da çok ilgi gösterdiği bir fon. Zaten e, Aralık sonu ve Ocak başından itibaren fona girişler oldu. Aylık getirisi yaklaşık beş nokta on beşlerde fonun Ocak'tan beri. E, durasyonu da beş, beş yüz on günlerde yönetilen bir fon. Bu fon yatırımcıların hani faiz düşüş patikasında bakabildikleri içinde orta vadeli borçlanma araçları taşıyan bir fon.
E, on yedi Şubat itibariyle bu fonun, e, yapısı değişecek, borçlanma araçları fonuna dönecek. Daha dinamik yönetilen bir fon haline gelecek ve böylece, e, verim eğrisinde uygun getirilerin olduğu vadelere yayılabilecek. Buna da bakabiliriz diye düşünüyoruz.
Peki, faiz düşüş ortamında öne çıkabilecek fonlardan bir tanesi. Bir de altı Mart öncesi hissede pozisyon almak isteyen yatırımcılar için de fon önerilerini almış olduk Aslı'dan. Dışarıya da bakalım. Dışarıda çok yoğun bir gündem var. Bir kere Şubat'a Trump'ın tarifeleriyle başladık. E, Fed biraz duruyor. Avrupa Merkez Bankası faiz indiriyor. Muhtemelen İngiltere indirmeye devam edecek. Veriler her açıklandığında elbette bir yansıma yaratıyor. Bir ara DeepSeek konuştuk teknolojiye yansımalarıyla ve elbette Almanya seçimleriyle siyaset de gündemimizde. Dışarıda olan biteni İrem nasıl özetleyelim izleyicilerimize?
Evet Berfu, aslında senin de söylediğin gibi manşetleri Donald Trump ve e, gümrük tarifeleri belirledi e, ayın başlangıcında. E, çok yüksek ihtimal verilmiyordu. Yani bu gümrük tarifelerini biraz daha işte tehdit için pazarlık unsuru olarak kullanıyor diye düşünüyorduk ama e, büyük olasılıkla e, Salı günü itibariyle dört Şubat itibariyle uygulanmaya başlanacak. E, ama hala burada yani çok agresif bir şekilde yüzde yirmi beş işte Kanada ve Meksika için e, getirilen tarifeler, işte Çin'e yüzde on gümrük tarifesi arttırımı. Ya burada hala belki de e, pazarlıkların devam edebileceği, burada güncellemeler olabileceği olasılığını da hani göz ardı etmemek gerekiyor. Ama olmaması durumunda tabii ki e, işte e, muhatap ülkelerin de karşılık vereceği bir senaryo altında burada küresel büyümenin yanı sıra A B D büyümesi ve A B D enflasyonunu da konuşuyor ol-, olmamız gerekecek. Çünkü bu neticede sadece küresel büyümeyi, küresel ticareti olumsuz etkilemeyecek, dönecek A B D'de de enflasyonu etkileyecek, Fed'in parasal duruşunu belki daha temkinli hale getirmesine neden olacak. İlk çeyrekte faiz indirimi beklemiyoruz ama Haziran-Temmuz ayı gibi bir faiz indirimi öngörüyoruz. Evet, bunun da gerçekleşmemesi olasılığı arttığında tabii küresel risk iştahının daha da baskılanması e, mümkün olacak ama şu anda baz senaryomuzu o şekilde güncellemedik açıkçası. E, biraz daha bekleyip e, yılın ilk çeyreğinde bu tarifelere ilişkin gelişmelerin biraz daha netlik kazanabileceğini düşünüyoruz hala. E, diğer taraftan Euro bölgesi büyümesi, tabii büyüme rakamları da geliyor. E, Euro bölgesi tarafı çok pozitif görünmüyor. Hani o tarafta zaten bir büyüme sorunu var. Almanya'da seçimler var senin de belirttiğin gibi yirmi üç Şubat'ta. Şimdi o tarafta e, zaten mevcut hükümetin e, koalisyonun dağılma nedeni işte yapısal yatırımlar için kaynağın nasıl oluşturulacağıydı. Şimdi yeni seçimler sonrasında e, gerekli olan yapısal dönüşüm, işte teknolojik alanlara yatırım yapılması için e, uzlaşı sağlanabilecek mi hükümette? Bu çok önemli olacak. E, burada uzlaşı sağlanabileceği yönünde aslında beklentiler ama biraz daha merkez ve merkezin sağındaki partilerin gündeminin e, yapısal dönüşüm ve bütçeden e, göçmen sorunlarına kayma riski var. Dolayısıyla bu açıdan seçim sonuçları hem Avrupa büyümesi, Almanya özelinde, Almanya ve tabii ki genel olarak Avrupa büyümesi açısından da önem teşkil ediyor olacak.
Tarifeler gerçekten çok önemli ve belirleyici. Ee, A B D en önemli ihracat pazarı Avrupa Birliği'nin. Bu çerçevede şu anda Avrupa'ya belki uygulanan bir tarife yok ama, e, bunun iması ve net bir şekilde artık yolda diye Trump'ın en son yaptığı açıklamalar, Euro üzerinde oluşan baskı, Fed ve E C B'nin farklı politikalarını yarattığı ek baskı derken, e, parite, parite altı, şu anda paritede de Euro dolar paritesinde de konuşulan konu. Bu çerçevede hem elinde Euro hem de, e, belki dolar olanların, e, pozisyon almak isteyeceği fonlar neler olabilir? Aslı'ya sormak isterim. Bir de o kadar belirsizlik ortamı ki yani manşetimiz belirli olan tek şey belirsizlik dedik. E, böyle bir ortamda yine pozisyon almak isteyen yatırımcılar için önereceğim fonlar neler olur Aslı?
Ee, yani elinde dolar taşıyan yatırımcı için tabii şu an uzak vadelerde risk almak çok zor. Ee, bu yüzden de hani buna yönelik olan fonlarımız var. Ee, döviz tarafında dolar taşıyorsa O N S fonumuz var. sıfır nokta sıfır bir durasyonla yönetiliyor. Yani gecelik ağırlıklı repo yaparak giden bir fon, ters repo yaparak giden bir fon.
Hı hı.
Ee, aslında buna da baktığımızda bir yandan da şu anki iç verimiyle mevduat eşleniği de üç nokta yetmiş birlerde olan bir fon. Döviz yatırımcısı için de çok cazip bir getiri ve çok fazla risk almıyor. Çok çeşitli fon tiplerimiz var ama biz biraz daha tabii Şubat ayında temkinli olmaya çalışıyoruz. Ee, T artı bir giriş çıkışlı olan bu fon en azından hani bir gün sonrasında yatırımcı farklı bir pozisyona geçmek ister ve farklı bir yatırım aracına yönelmek isterse kullanılabilir diye düşünüyoruz. O yüzden bu ön plana çıkabilir Şubat ayı için. E, çünkü sert hareketler de olabilir ve cazip yatırım fırsatları da olabilir. O N S o anlamda bir süre, e, getiri elde etmek için, likitte kalmak için de avantaj sağlıyor. Diğer taraftan I D O fonumuz var. Yine o da Euro yatırımcısına hitap eden bir fon. Euro tarafında da İrem'in de bahsettiği gibi çok fazla gündem var Şubat ayında. Dolayısıyla yatırımcılar yine uzak vadelerde Eurobondlarda, e, yatırım yapmak istemeyebilirler. Biraz piyasayı görmek isteyebilirler. En azından seçimleri ve Mart ayının nasıl geleceğini, e, anlamak isteyebilirler. sıfır nokta sıfır bir durasyon dediğim gibi. Burada da, e, iç verimden dolayı şu anki, e, yaklaşık olarak, e, mevduat eşleniği iki nokta yirmi yedilerde. Yatırımcılar aslında bu fonlarda kaldıkça da çok da iyi getiriler elde edebiliyorlar. Hani bir aylık bir sürede kalabildikleri sürede diyebilirim ben. Mevduat eşlenikleri oldukça da yüksek, e, baktığımızda iç verimi oranla. E, diğer taraftan tabii bu kadar dünyada gündem oluyor ve, e, hangi ürünlere yatırım yapabileceğini seçmesi bireysel bir yatırımcının çok zor. E, her zaman da gidip direkt bir danışmanlık alma imkanı olmuyor. Bu yüzden de biz, e, iş portföyü olarak fon sepeti fonlarını, e, böyle dönemlerde yatırımcılara bir alternatif olarak sunabiliyoruz. Burada da risk algısına göre baktığımızda bu ayın teması dediğimiz gibi temkinli olmak. E, I L Z diye temkinli fon sepeti fonumuz var. E, bu fon T L ile giriş çıkış yapılan bir fon. E, T artı bir ve T artı üç takasla hareket eden bir fon. Yatırımcılar bu fona yatırım yaparak yatırım fonlarına, borsa yatırım fonlarına, yerli yabancı bütün varlık gruplarında yatırım sağlayabiliyorlar.
Dolayısıyla da bu fonu da e, ellerinde bulundurarak hem ayın temasına uygun olarak hem de e, getiri elde etmek olarak kullanabilirler. Son bir aylık baktığımızda yaklaşık dört nokta ellilerde bir getiri sağlayan, aylıkta da iyi getiriler sağlayabilen ve temkinli bir e, bakış açısıyla risk iki maksimum olacak şekilde bir risk düzeyiyle yönetilen bir fon.
Gerçekten e, Şubat ayı bir başladı, pir başladı. Çok yoğun bir gündem var. Strateji İrem Talaslı'dan, fon önerilerini Aslı Savaşçı'dan aldık. E, belirli olan tek şey belirsizlik temasıyla Şubat ayını yakından izleyeceğiz. Aslı'nın fon önerilerini videoyu başa sarıp not alarak takip edin. İş Portföy'ün YouTube kanalına abone olun ve bütün sosyal medya hesaplarından paylaşımlarını da yakından takip edin. E, Aya Bakış'ta İrem Talaslı ve Aslı Savaşçı ile buluştuk. Önümüzdeki ay görüşmek üzere.